Sonu tatbikatı gerçekleştiriliyor. Evet, helikopter şu an ilerliyor.
Polis Özel Harekat'ın tatbikatı nefes kesti. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nce Özel Harekat iki bin yirmi iki yıl sonu tatbikatı düzenlendi. Senaryo gereği havada, suda ve yerde belirlenen hedeflere yönelik operasyon gerçekleştirildi. Ekipler kısa mesafede şüpheli şahısları etkisiz hale getirme, keskin nişancı atışları ve helikopter atışları gibi teknikler sergiledi.
Tatbikat kapsamında hedef nokta belirlendi ve helikopterle şu an o belirlenen hedef noktasına atış gerçekleştiriliyor.
Tatbikatın en önemli bölümünü ise rehine kurtarma oluşturdu.
Şüpheli rehine ile birlikte bu otobüsün içinde özel harekat polisleri hemen otobüsün önünü kesti ve rehineyi kurtarmak için işte özel harekat polisleri operasyon gerçekleştiriyor ve rehinenin kurtarılması için ateş edildi. Aracın kapısı açıldı ve özel harekat polisleri otobüsün içerisine girerek rehineyi kurtarmak için çalışma başlattı.
Tatbikatın son aşamasında ekipler Sikorsky tipi helikopterlerle iniş yaparak arazi taraması yaptı. Polisler daha sonra gölden Zodiac botla gözetleme ve tespit atışı gerçekleştirdi. Arazide kırmızı beyaz sis bombası atan polisler daha sonra Türk bayrağı açtı. İstanbul İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş da tatbikatı yerinde takip etti.
Ben özel harekat personelimize İstanbul Teşkilatı'nın görünür ve görünmez kahramanları olarak addediyorum. Bunun devamında vatanımız üzerinde emeller olan hainler ve onların ülkemizdeki uzantıları olan P K K, K C K, Y P G, D H, D H K P C, FETÖ ve P Y D gibi terör örgütleriyle organize suç örgütlerine yönelik başarılı operasyonlara imza attılar.